Tesla tarafında şöyle bir şey var abi. Texas'ta zaten büyük bir bilgisayar olduğunu biliyorsunuz zaten. Bir süper bilgisayar inşaatta Cortex isminde. Tesla'nın bütün araçlarından siz bazılarını isteseniz de istemeseniz de vermek isteseniz de verme iznini vermiş olsanız da vermemiş olsanız da aldığı bazı veriler var. Servise şimdiye kadar 2022 yılında mesela Tesla'nın bir arabası satışa çıktı. 3 yıldır piyasada. 3 yıl boyunca dünyanın neresinde olursa olsun Tesla'ya servis başvurusu yapılmış, şikayeti yapılmış her şeyi alıyorlar abi metin olarak. Arızanın tespiti yapılıyor zaten. Sonra şikayetler tabii değil mi? Burada oluşuyor. Belli işte ses geliyor, şikayet oluşuyor. Arabada bir yer bozuluyor, şikayet oluşuyor. Bunların hepsini en çok oluşandan en az <laughs> oluşana bir Excel'de sıralıyorlar abi. Tam olarak fabrikada böyle anlatılmış yani olay. Sonra diyor ki işte 10 tane özellik en çok şikayet edilen. Bunlarla başlıyorlar. Arabanın yeni versiyonu mu yapacağız? Bu özelliklerin hepsini en çok şikayet edilenler, en çok arıza yaşanan, en çok insanların memnun olmadığı kısımlarını arabanın tek tek düzeltiyor. Mesela en son Tesla'da yaşanan güncellemede buna benzer bir şey gördük. Keza Xiaomi'nin 2 gün önce tanıttığı ikinci arabasında da biz bunu gördük. Onlar da biliyor.